Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Bugün günlerden iki Kasım Salı. Bu hafta A yüz bir marketlere gelecek olan aktüel ürünler arasında canlı çiçek kalanşo vardı. Fiyatı dokuz doksan beş T L. Bizim buradaki A yüz bir marketlere gelmiş. Sizin bulunduğunuz bölgelerdeki A yüz bir marketlere de erken gelmiş olabilir reyonlara. Bakın burada on buçuk santimlik saksıda canlı çiçek çeşitleri, kalonşalar, böyle rengarenk kalonşalar gelmişti. Geçen haftalarda da gelmişti. Ben onlardan da almıştım. Fakat onlar böyle çok dallı değillerdi. Bu sefer gelenler gerçekten çok dolu dolu. Tek dallı olanları çok nadirdi. Genellikle çoğu iki, üç, dört dallı olanları vardı. Böyle saksılar bu hafta gelecek olan kalonşa saksıları böyle dolu doluydu. Bakın gerçekten renkler de çok güzel. Saksılar da böyle dolu dolu. Alacak olanlara mutlaka öneririm. İhtiyacı olanlar baksınlar. Çoğu tomurcukluydu. Kimisi açmış. Bakın bu şekilde renkleri belirgin. Burada da böyle geçen haftalardan kalan çiçek çeşitleri vardı. Aloe vera, sukulent türleri, kaktüs türleri. Bakın gördüğünüz gibi bu kırmızıya bayıldım. Gerçekten o kadar çok dalı vardı ki saksı çok doluydu. Burada da geçen hafta gelmiş olan Atatürk çiçekleri de vardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah keyifle izlersiniz. Hoşça kalın.